Amasya'dan selamlar diyor izleyicimiz. Amasya'ya selam edelim. Belçika'dan selam olsun size. Çok seviyoruz sizleri. Her hafta izliyoruz. Belçika'dan seyredenlere selamlar. Bir diğer izleyicimiz İzmir Çiğli'den hocam diyor ki her hafta beğenerek izliyoruz. Annemle beraber izliyoruz şu anda. Benim için çok önemli bir konu. Lütfen hocamıza sorun. Dövme yaptırmak günah mı? İzmir Çiğli'den selam ediyorlar.
Efendim bakın, rahmet peygamberi dövme yapan, yaptıran Allah'ın rahmetinden uzak olsun buyurmuşlar. Rahmet peygamberi demek bunu münasip görmüyor. Yani Allah'ın yarattığını sanki ben beğenmiyorum da o yüzden şuraya bir çiçek resmi konduruyorum veya bir hayvan resmi yaptırıyorum. Bu doğru değildir yani. Doğru değil. Rahmet peygamberi böyle diyor. Allah rahmetinden uzak etsin diyor yani.
Allah korusun.
Bir fantazidir. Gençlerimiz de aldı gidiyor, yürüyor. Sonra da pişman oluyorlar. Tevbekar oluyorlar. Bundan, bu vebalden, bu sorumluluktan nasıl kurtulacağım diye o yolu arıyorlar. Yani o demek ki bu yola gelin gitmeyelim. Yani dövme yapan, yaptıran Allah'ın rahmetinden uzak oluyor. Hele iki çeşit dövme vardır. Yani bir yapıştırma, bir de derinin altına zerk etmek suretiyle. Hele o yapıştırma abdeste, guslede mani olur.
Su geçirmediği için mani olur.
Doğru, suyu geçirmediği için evet.
Peki yine bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı cumalar. Biz İstanbul'da yaşıyoruz da biz İstanbul'da cenazemiz oluyor. Hoca namaz kılınmaz, köyde kılınır veya köyde kılınmazsa burada kılınır. Kaç kere cenaze namazı kılınır? Burada kılmamız mı lazım? Veya orada kılmamamız lazım?
Bir cenazeye birden fazla namaz kılınır mı?
Saygılar, sevgiler. Esselamu Aleyküm.
Ve aleykümselam. Mevla rahmet eylesin.
Efendim, diyelim ki İstanbul'da vaki oldu.
Vefat etti.
İstanbul'dakiler cenaze namazını kılarlar. Köye gidince köyde kılmayanlar da orada kılabilirler. Bu olur. Ama hem İstanbul'da kılalım hem köye varınca orada kılalım. Yok, bu o zaman lüzumsuz bir şey olmuş olur. Yani bir defa kılarız. Fakat dediğim gibi burada İstanbul'da kılanlar köye varınca kılmazlar. Köydekiler kılmamıştı. Ya bizim komşumuzdu, arkadaşımızdı, biz cenaze namazını kılalım diyebilirler. Onlar burada İstanbul'da değildiler, onlar köydeydiler. Cenaze köye varınca onlar da kılabilirler.
Peki hocam. Telefonla devam edeceğiz. Telefondan sonra ikinci şifreyi paylaşalım mı yavaş yavaş? Zamanı geliyor galiba. Hediyelerimiz için ikinci şifreyi paylaşalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Buyurun.
Hatta mı izleyicimiz? İstanbul hatta mı acaba? Duyabiliyor musunuz bizi? Tekrar bağlantı kurmaya çalışalım. Bu arada biz bir video soru daha izleyelim.
Hocam selamun aleyküm.
Aleyküm.
Ben deprem bölgesi Hatay'dan bir sorum olacak. Ben göçük altında kaldım annem ve çocuklarımla birlikte. Annemi kaybettim. Annem 67 yaşında, 67 yaşındaydı. Fakat bu sene umre veya hac yapmayı düşünüyordu. Ama Rabbim nasip etmedi ona. İnşallah şehadet şerbetini içmiştir Rabbimin izniyle.
Mevla rahmet eylesin.
Hocam bir size sorum olacak. Anneme benim borcum var. O borcumu kardeşlerim istiyor. Yani tabii ki de ödeyeceğim ama kardeşlerimden biri o parayla, annemin niyet ettiği parayla haca gitmeyi düşünüyor annemin yerine.
Hı hı.
Peki annemin yerine bu hac kabul olunur mu? Annem o hacılığı yapmış olur mu? Size sorum bu olacak.
Şimdi o kardeşlerinizin, annenizin size verdiği parayı istemeye hakları vardır. O mirastır, o miras malıdır. Ama kardeşlerin hepsi, tamam kardeşim biz de iştirak ediyoruz, biz de münasip görüyoruz. O parayla siz annemiz adına hac yapın derse olur. Ama öyle demezlerse o para o kardeşlerin hakkıdır. Öyle olunca olmaz. Kardeşlerinden biri gitmek istiyor, o kendi adına gider. İşte annesine bağışlar, gayet güzel.
Annesine bağışlar.
Ama o parayla gideyim deyince hepsinin onayı gerekir.
Hepsinin rızasını alması gerekir. Onayı gerekir. Diğer kardeşlerinin de onayı gerekir. Bu şekilde olursa mahsuru yok diyor hocamız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.